Merhaba arkadaşlar, video serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte kurduğumuz WordPress sitenin ilk ayarlamalarını gerçekleştireceğiz. En baştan başlayarak gideceğiz. Gördüğünüz üzere şurada başlangıç sayfamız var. Burada yapmanız gereken herhangi bir ayarlama yok. Şurada yazılar var arkadaşlar. Biz yazılarımızı şuradaki bölümden ekleyeceğiz. Sitemize herhangi bir konuda yazı eklediğimiz zaman yazılar bölümünden yazı ekle diyerek sitemize eklemiş olacağız. Burada zaten deneme amaçlı WordPress'in oluşturduğu bir yazı var. Gördüğünüz üzere burada yeni ekle butonu var. Burada da var, burada da var. Yeni ekle diyerek yeni yazı ekliyorsunuz. Şurada kategoriler bölümü var. Sitenize farklı kategoriler ekleyebiliyorsunuz. Burada varsayılan bir kategori var. Öncelikle bunu düzenliyorsunuz. Ardından şuraya kategori ismi, ardından link uzantısı, örneğin PC derseniz şuraya işte tipsal.net PC diye bir kategori açılır. Ardından yeni bir slash yaparak yazı ismi eklenir. Ardından şurada etiketler bölümü var. Buraya da yazılarınızla ilgili çeşitli etiketler ekleyebilirsiniz. Önce yazı ekle bölümüne bir göz atalım sizlerle. Burada WordPress'in yeni bir arayüzü var arkadaşlar. Biz bunu kullanmayacağız. Klasik arayüzü kullanacağız. Çünkü bu biraz daha karışık, biraz daha kullanımı zor. En azından benim tecrübelerime göre. Diğeri daha basit, daha kullanışlı. Ama bunu da kullanmayı göstereyim. Buraya başlık ekleyeceksiniz arkadaşlar. Sitenizle ilgili, yazınızla ilgili. Ardından içeriğinizi de buraya ekleyeceksiniz. İçerikle ilgili çeşitli burada düzenleme butonları var arkadaşlar. Liste ekleyebiliyorsunuz, galeri ekleyebiliyorsunuz, alıntı ekleyebiliyorsunuz, yeni başlık ekleyebiliyorsunuz. Aynı şekilde burada kalıcı bağlantı ayarları var. Burada farklı kategori seçimleri var. Bunları tek tek göreceğiz ama öncesinde klasik arayüze döneceğiz. Ondan sonra size sıfırdan yeni yazı nasıl eklenir, nasıl düzenlenir onların hepsini göstereceğim. Şimdi ortam bölümüne geçelim. Burada da sitemize eklediğimiz medya dosyalarını göreceğiz arkadaşlar. Görseldir, müziktir, herhangi bir şey olabilir bunlar. Bu bölümü çok fazla kullanmıyorsunuz. Zaten yazı bölümünden görsel ekleyerek buraya zaten bir dosya eklemiş oluyorsunuz. O yüzden buradan sıfırdan bu yeni ekle diye bir seçenek kullanmaya gerek kalmıyor. Burada sayfalar bölümü var arkadaşlar. Burada ne yapıyoruz? İletişim sayfamızı oluşturuyoruz. Gizlilik sayfamızı oluşturuyoruz. Kendimiz hakkımızda bir sayfa açıp işte orada kendi sitemizle ilgili bilgiler verebiliyoruz. Bunlar sitemizin ana unsurlarından biri haline geliyor. İşte iletişim sayfasıdır, hakkımızda sayfasıdır. Sayfalar bölümüne ekliyorsunuz arkadaşlar. Burada sitemizle ilgili herhangi bir yorum olursa, yazılardan herhangi bir yorum alırsak kullanıcılardan onları onaylıyoruz veyahut da düzenliyoruz. Onay kaldır var, cevapla var, cevaplıyoruz, hızlı düzenle var veyahut da silebiliyoruz yorumları arkadaşlar.
Burada görünüm ayarları var. Biz temamızı buradan yükleyeceğiz. Temalar bölümünden yeni ekle diyerek burada bize sunulan yüzlerce, hatta belki binlerce ücretsiz tema arasından seçim yaparak sitemize kurulumunu gerçekleştireceğiz. Ardından onunla ilgili düzenlemeler yaparak sitemizi kurmuş olacağız. Gördüğünüz üzere burada hali hazırda gelmiş 3 tane tema var. Bunlar varsayılan olarak geliyor. Siz bunları çok basit bir site yapımında kullanabilirsiniz ama biz bunları kullanmayacağız. Bunlar çünkü çok daha ilkel temalar. Burada da eklentiler bölümümüz var arkadaşlar. Daha önce bildiğiniz üzere SSL bölümünü eklentisini buradan eklemiştik. Burada anti-spam yorumlara gelen anti-spam yorumları engellemek için kullanılan bir eklenti var. Bu da yine WordPress'te gelen Hello Dolly eklentisi. Sitemize güzel güzel cümleler, İngilizce cümleler ekleyen bir eklenti. Buna ihtiyacımız olmayacak. Bunu silebilirsiniz. Bunu kuracağız ve kullanacağız. Aynı şekilde yeni eklenti bölümünden burada biraz önce bahsettiğim klasik düzenleyiciyi indireceğiz. Pek çok popüler eklenti içerisinden bize ihtiyaç duyabileceğimiz işte iletişim formu eklentisini, SSL eklentisini yükledik zaten. Bir tane cache eklentisini, yani ön bellekleme eklentisi kuracağız. Bunları biz eklenti ekleme videosunda tek tek detaylı bir şekilde hangi eklentileri eklemeniz gerekiyor, ilk site açtığınızda hangi eklentiler sizler için kullanışlı olur, onları tek tek göstereceğim arkadaşlar. Şimdilik bölümlerimizi tanıyoruz. Ardından şurada kullanıcılar bölümü var arkadaşlar. Zaten varsayılan kullanıcı olarak siz varsınız. Eğer siteye farklı bir kişi daha eklemeler yapacaksa, siteyi farklı bir kişi daha yönetecekse burada yeni ekle diyerek onunla ilgili bilgileri, kullanıcı adını, şifresini buradan belirleyebilirsiniz. Aynı şekilde şurada rol var. Onun işte yazar mı, içerik editörü mü yoksa yönetici pozisyonunda mı olacağını buradan belirleyebiliyorsunuz. Örneğin yazar derseniz veyahut da içerik sağlayıcı derseniz o eklediğiniz kullanıcı yalnızca yazılar gibi çok sınırlı bir alana hükmedecektir. Bu da böyleydi arkadaşlar. Şimdi araçlar bölümüne bakalım. Burada çok kullanabileceğiniz, pek kullanmanız gereken bir araç yok. Yalnızca şöyle dışa aktar diye bir seçenek var. Bunu da açıkçası kullanmayacaksınız. Yedeklemelerinizi çünkü daha farklı bir metotla yapacaksınız. Bu araçlar bölümünde sizi ilgilendiren çok fazla bir şey yok arkadaşlar. Aynı şekilde şurada ayarlar bölümü var. Ayarlar bölümünde ne yapacağız? Genel ayarlar bölümünde sitemizin başlığını değiştirebiliriz. İlk açarken oluşturduğumuz başlıklar bunlar. Onları değiştirebiliriz.
Burada yönetici e-posta adresi var. Onu değiştirebilirsiniz. Yine burada yeni kullanıcının varsayılan rolü diye bir şey var. Bunlar sitenin tarihi, şu anki tarihi. Bunları tercih edebiliyorsunuz. Sitenin dilini değiştirebiliyorsunuz. Şayet farklı bir dilde kullanmak istiyorsanız. Şurada yazma, okuma gibi daha farklı ayarlar da var. Onları da şu an için bizim bir ihtiyacımız yok. Bunlarla ilgili herhangi bir ayarlar yapmanıza gerek yok. Şurada kalıcı bağlantılar bölümü var arkadaşlar. İlk aşamada bu bölümde bazı ayarlamalar yapmamız gerekiyor. Gördüğünüz üzere sitemize bir yazı eklediğimizde uzantı olarak karşımıza böyle bu uzantı geliyor. Yani yazıyı eklediğimiz yıl, ay, gün ve yazımızın ismi diye bir bölüm geliyor. Biz bunu kullanmayacağız çünkü bu hem Google için oldukça olumsuz bir link yapısı hem de oldukça uzun ve gereksiz bir link yapısı. Biz yalnızca yazı ismi, yani eklediğimiz yazının ismi gelsin buraya diyoruz. Örneğin mesela iPhone 5 özellikleri diye bir yazı eklediğimizde buraya tipsall.net iPhone 5 özellikleri diye bir uzantı gelecek. Eğer kategoriye göre sıralandırmak istiyorsanız da bunu şu şekilde yapabilirsiniz. Kategori ardından post name diyebilirsiniz. Özel yapınızı oluşturabilirsiniz buradan da. Farklı özel yapı araçları da var burada. Mesela yazara göre ekleyebilirsiniz. Post ID diye eklemeler yapabilirsiniz. Biz dediğim gibi genellikle yazı ismi kullanıyoruz. Bu hem Google için hem de kullanıcı açısından daha kullanışlı olacaktır. Değişiklikleri kaydet diyerek de değişikliklerimizi kaydettik arkadaşlar. Bu ayarı yaptıktan sonra yapmanız gereken daha farklı bir ayar yok. Bölümleri tanıdık. Daha sonraki videoda, bir sonraki videoda örnek yazılar ekleyeceğiz. Tema ekleyeceğiz arkadaşlar. Ardından eklentiler bölümüne bir göz atacağız. Ve tek tek bu sitemizin adım adım oluşturulmasını sağlayacağız. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.